Biraz etrafı ve diğer belediyeleri, bu diğer belediyeler derken Avrupa'yı kastediyorum. E, diğer belediyeleri de gözlemleyerek e, dünya nereye gidiyor? E, yerel yönetimlerde nasıl gelişmeler sağlanmış?
Evet.
Yeni dertlerimiz neler? Hani artık belki e, çöp toplama değil yeni bir derdimiz. İklim değişikliğinde işte başka bir konu. Bunları yakalamak lazım. Yeni politikalar üretmek lazım. Yani yirmi yıldır Nilüfer Belediyesi'nin koyduğu bu temellerde, bu politikalarda gidiyor. Evet, gider de böyle. Ama artık yenilemek lazım. Değiştirmek lazım. E, hedefleri büyütmek lazım. Nilüfer bunu başarabilecek bir kent. E, böyle bir açlığı da var. E, zaten hedefim de o. Yani e, yeni şeylerle yeni bir dönem, yükselerek gidilen bir dönem. Çünkü çıtayı evet yukarıya koyduk. Ama e, orada evet, evet orada tıkanmasın veya onunla e, yetinilmesin.
Daha yukarıya niye çıkmasın ki diyorsunuz.
Tamam, iyi bir yerde, diğerlerine nazaran diğer belediyelere veya ilçelere göre iyi bir yerde deyip hani bu rahatlık e, bize yakışmaz.
Evet.